Merhabalar. Ben güzel arkadaşım, tatlış arkadaşım ziyarete gidiyorum. Birkaç gün onunla geçireceğiz. Eminim ki çok güzel geçecek. Bostancı'dan kalktık. İstanbul karşıda kaldı. Şimdi Heybeliada'da durdu motor. Burada yolcularımızı bırakacağız. Devam edeceğiz. Bayılıyorum şu motor gemi kalkarken çıkan köpüklere. Sanki sabun dökmüşler de köpürüyormuş gibi. Evet, Heybeliada'dan ayrılıyoruz. Büyükada'ya doğru gidiyoruz. Kalabalık gördüğüm kadarıyla. Yankılarında rüzgarın sesi de geliyordur eminim. Güzel esiyor, hava sıcak ama güzel bir. Ve Büyükada'dayız. İndim, geldim. Arkadaşımla buluştum. Büyükada bayağı bir değişmiş. Ben epey oluyor gelmeyeli. Ağzımda da maske var. Sesim duyuluyordur inşallah. Şöyle çekeyim. Kalabalık. Yani sakin değil, bayağı da kalabalık. Biz böyle yukarı mı çıkacağız? Ne tarafa gideceğiz? Yani sayfiye yeri gibi, ne güzel buralar. Aslında karşılara geçmeye hiç gerek yok gezmek için. Buralarda geleceksin, gezeceksin. Çok daha güzel. Dükkanlar. Bodrum sokakları gibi. Ne bileyim, yazlık bir yerin sokakları gibi, zaten bilen biliyordur. Bak, bisiklet kiralanıyormuş buradan. Bak. Sen bana bakma, ben sen yavaş yürüyorsun diye yavaş yürüyorum.
Yok yok, ben seni takip ediyorum. Şu soldan gireceğiz Aydan.
Ay, ağacın güzelliğine bakar mısın? Ne ağacı bu? Çok hoş.
Tamam.
Evet, buyurun efendim. Hoş geldiniz hanımefendi. Merhaba.
Hoş bulduk. Merhaba.
Yemek düşünür müsünüz efendim?
Akşama inşallah.
Menümüz de var efendim.
Tamam.
Bir şey vardı onun. Öyle yüz yüze zaman görüşmez diyor.
Ay şunlar havalandırırken. Bak,
Ha, Batu'yla mı ihtilaf?
su sıçratması çok hoş oluyor.
Yani ne alaka yani?
Birçok bisiklet kiralama yeri var. Yani bisikletin yoksa oh, gel buradan al. Bin bisikletine. İstanbul'da bisiklete binmek de sıkıntı. Evden sahile indir. Trafikte binemiyorsun.
Ya da oraya yerleşene kadar sende mi kalsın?
Tamam, soldan gidiyoruz. Yok, teşekkür ederiz.
Çok enteresan.
Taksi. Adanın taksileri.
Hı hı.
Açık hava taksisi. Buradan değil mi?
Market şurası.
Ha evet, markete girelim. Bak ne güzel yapmışlar tahtadan.
Tamam.
Evet, bir Carrefour'a girelim. Alacaklarımız var.
Sen
Selam söyle. Tamam mı? O da gelsin. Beraber olalım bir gün. Evet, Carrefour'a giriyoruz. Devam ediyoruz. Marketten çıktık. Ay şu yol çok güzel. Yeşil yol. Ay Yeşil Yol film var ya.
Bunları bir arayayım, ne yapıyor bunlar? Aydan bir arkadaşı arayayım.
Ha tamam.
Ay yanlışlıkla Carmen'i aradım.
Geldiğimiz yol. Bu yol da güzel. Burası Bodrum'un ara yolları gibi olmuş, biliyor musun? Hayal Adası. Evet, buraya gidip hayal kuruyormuşuz. Şu karşı Hayal Adası'ymış. Kafenin adı.
Her yerde hediyelik eşya satan yerler var. Ve de değişik. Güzel. Neredesin acaba? Heh. Gel. Bu taraftan mı? Ne taraftan? Ha, ben de buraya gidiyordum. Ben saksı değilim. Nesin peki? Pardon. Çıkan yol da güzel. Ay şu evde çok hoş. Ne güzelmiş eskiden evler. Şimdi babaannem derdi sefer tası gibi apartmanlara. Gerçekten sefer tası gibi oldu. Ben böyle yürüyorum. Ve akşam oldu. Sahile dolaşmaya çıktık. Önce bir martıyla başlayalım. Arkamız balık lokantası yem bekliyor. Ve adadan İstanbul'un görüntüsü. Hani biz o sahilden adaları ufak ufak iki üç ışık görüyoruz. Ama onlar İstanbul'u böyle görüyor. Ay çok hoş görünüyor. Sırf bir tane köprü eksik inan ki burada. Bu tarafa doğru mavi karanlık. Şuralar Bostancı tarafı. Güzelsin be İstanbul gerçekten. Şurası Dragos Tepe. Evet, Dragos Tepesi. Evet, deniz kızı karaya vurmuş. Oturuyor. Bekleye bekleye taşlaşmış. <laughs> Deniz erkeğini beklerken taşlaşmış burada. Ay canım benim. Kim güzel mi? Eh, Fena kız değil. Kim bilir kaç senedir oturuyor. Otur. Gelir elbet. Rüzgarın sesinden duyuluyorumdur inşallah.
Bari geri dönelim oraya, bayağı
Biraz dalgalı. Denizde hafiften dalga var. Denize giren biri var orada. En güzel zamanında giriyor. Gözlere bak nasıl parlıyor. Bak açılmıyor yalnız, görüyor musun? Açılmıyor. Ay yerim seni ya. Aferin be. Oh serinledi. Oh. Oh. Aferin sana. Gel gel. Gel bu tarafa gel. Gel. Heh. Gel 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 gel. Aferin. Gel poz ver gel. Ortamımız çok güzel. Tatlı bir yerdeyiz. Hemen yanımız deniz. Ve karşımız tabii ki de İstanbul. Burası liman. Yük boşaltılan, nakliye yapılan yer. Işıktan dolayı biraz puslu bir görüntü oluyor. Neyse her zaman göremeyiz biz, buna bakalım. Bayağı da yüzdü. Böyle bir yerdeyiz. Eve dönüş saati.
Korkunca gelmek arayıp sormasam da unutmam seni
Adada hayat, yazlık yer. Her bir yana, ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki.
Şu anda kapanmak üzere her yer. Biz yemeğimizi yedik deniz kıyısında. Çok hoş bir gece oldu. Şimdi her yer boşalmaya başladı. Saat 12'yi geçti. Her yer uykuya geçti. Dükkanlar kapanmış. Burası iş yerlerinin olduğu yer değil mi? Öyle. Pek bir yer kalmamış. Yani kapandı şimdi. Ha bak şuradan gideceğiz biliyorum ben. Öğrendim. Ne kadar eski. Güzel bir yer. Şu köşk değil mi bu tabii? Altında kafe yapmışlar. Evet, Büyükada uykuya geçiyor. Sahilde açık birkaç yer kaldı ama şu anda artık uykuya geçiyor. Bugünün sonu.